Üf. Soğutmadan yiyelim. Ayran. Peçete. Bardak. Aa! Bardak yok. Ay. Eve sipariş ya. Bardak koymamışlar. Neyse bir şey olmaz. Kafamıza dikeriz. Ağzımdan iğrenmezseniz ben ağzıma diksem.
Ada, askerdeyken yılan bile yedim ben. Merak etme.
Ayrıntı vermenize gerek yoktu Bora Bey. İğrenmem demeniz yeterliydi. Siz dikin.
Evet Ada. Bak benim fazla vaktim yok, tamam mı? Ne söyleyeceksen söyle, ben gideceğim. Hadi.
Ha. Şöyle oldu Bora Bey. Şimdi Tuğçe Hanım'la Rüzgar Bey'in arası biraz limoni galiba.
Hı.
Biz de Tuğçe Hanım'la çok yakınız.
Tabii. Tabii tabii siz Tuğçe Hanım'la çok yakınsınız. Yani yakındınız ta ki şu yazı meselesine kadar. Değil mi?
<laughs> Bizimkisi fırtınalı bir aşk hikayesi. <laughs> Ee, Bora Bey şöyle oldu.
Hı, nasıl oldu?
Rüzgar bir içmiş, bir içmiş ayakta duramıyor Bora Bey. Yani o kadar içmiş ki Ali Bey gibi. Aşk işte. Yaptırıyor.
Anlamadım, ne yaptırıyor? Neyi yaptırıyor aşk?
Sapıttırıyor. Deli divane ediyor. Dertleşecek insan aratıyor. Ali Bey nasıl otobüs durağındaydı? Nasıl topladık oralarda? Hatırlayın, hatırlayın Bora Bey.
Yani şimdi bu Rüzgar senin evine dertleşmeye geldi. Öyle mi? Bu mudur?
E, tam olarak budur Bora Bey, evet.
Peki Ada, bu Rüzgar senin evini nereden biliyor? Ha?
<laughs> Şey, konum attım. Hı hı.
Hı.
Konum attım, geldi. Ay Bora Bey, duşa zor soktum dedim. Gir banyoya bir kendine gel dedim. Böyle olmaz dedim yani. Çok üzüldüm.
Ada, bıyığın var. Bıyık var. Bıyığın var.
Bıyığım mı var?
Hı.
Aa, Bora Bey çok ayıp ama ya. Bir kadına bıyığım var denir mi Bora Bey? E, çok utanıyorum şu an. Ben iş yoğunluğundan kuaföre gidememiş olabilirim. Teyzeme al demişimdir, almamış olabilir. Öyle hayal etmemiştim.
Ada, Ada. Çok mu konuşuyorsun sen? Ha? Çok mu konuşuyorsun? Hayran bıyığın var demek istedim.
Ha. <laughs>
Ya.
Ee, öyle yani Bora Bey. Ee, Rüzgar da şirkette beni sürekli sıkıştırdı. Konuştuğumu Tuğçe'yle hallet Ada, lütfen Ada, yalvarırım Ada. Bir tek bizi barıştırırsan sen barıştırırsın Ada deyip durdu.
Garip. Çok garip.
Ne? Ne garip ne? Garip olan ne?
Yani şimdi bu Rüzgar sürekli senin peşinden koşuyor şirkette. Masana geliyor. Fısır fısır konuşuyorsunuz. Sebebi Tuğçe. Öyle mi? Bu mu?
Bu. Kesinlikle bu. Bu başka ne olabilir? Yani garip göründüğünün farkındayım ama bu.
Şaplatma ağzını Ada. Yapma.
Ama böyle daha lezzetli.
Zeytin var mı bunun içinde?
Ha, yok. Domates peyniri bu.
Ha.
Zeytinsiz. Niye Bora Bey? Zeytin sevmez misiniz?
Sevmem.
Aa!
Nefret ederim.
<laughs> Bora Bey zeytin sevilmez mi? Bora Bey,
Ne?
ben çok teşekkür ederim.
Ne için?
Yazının benim olduğunu anlayıp ta evime kadar geldiğiniz için.
Ben bir hata yaptım Ada. Ve bu hatayı düzeltmek için elimden ne gelirse yaparım. Gocunmam.
Nasıl anladınız peki? Yazının benim olduğunu yani.
Bununla.
Ne bu?
Bir saniye bakabilir miyim?
Buyurun, lütfen.
Derdin de bilmiyorum ve bilmek de istemiyorum.
Bora Bey, siz bunu çöpe atmamış mıydınız? Sonradan alıp okudunuz mu yani? Ben umurunuzda bile olmamıştır sanıyordum.
Bu yazının, bu sizin yazıların altındaki isimleri bir an önce değiştirtelim. Okuyucularımıza da bir özür yazısı çıkalım derhal, tamam mı? Sen yarın söylersin, halledersiniz.
Yok. Yok, öyle bir şey yapmayalım.
Neden?
Yani şirketin prestiji için iyi olmaz. Sonra arkamızdan konuşurlar derler bir yazıyı bile doğru düzgün çıkaramamışlar. Bu nasıl şirket ya? Şirketimize zeval gelmesin. Canım şirketim.
Eyvallah da. Eyvallah.
Bora Bey. Yes.
Ne yapıyorsun Ada? Ne yapıyorsun?
Ayakkabınızı çıkarıyorum. Toprağa basacağız. Çıplak ayak.
Ya hayır, ben böyle bir şey yapmak istemiyorum, hayır.
Vallahi çok iyi gelecek Bora Bey. Çıkarın ayakkabı.
Ada, ben böyle bir şey yapmak istemiyorum, yapmayacağım. Asla yap.
Ayakkabınızı çıkarın Bora Bey.
Ada yapmayacağım diyorum, asla yapmayacağım.
Ama çok iyi gelecek Bora Bey.
A hayır ya.
Bana güvenin. Evet.
Ada bak beni bağırttırma insanların içinde, yapmayacağım diyorum.
Bağırmayın o zaman.
Asla. Ada asla yapmayacağım Ada.
Aşk kendi seçer. Sen bilemezsin.